Herkese merhaba. Bugün Aventus Token nedir? Onun hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman 2,5 dolar civarında bir fiyatı bulunuyor. En yüksek fiyatına da 11 dolar civarında ulaşmış bir tokenden bahsediyoruz. Dolaşımdaki arzına baktığımız zaman 6 milyon dolaşımda arzı bulunuyor. 10 milyonda maksimum arzı bulunuyor. Coinbase, Gate.io gibi borsalardan temin edebilirsiniz. Benim bu tokende şahsi fiyat analizim açıkçası 30 ila 40 dolar arasını görmesini düşünüyorum. Uzun vadede yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdi dilerseniz Aventus Token nedir ona geçelim. Aventus, Ethereum işlemlerine ölçeklenebilirlik, daha düşük maliyetler ve hız getiren bir katman 2 blok zinciri protokolüdür. Ethereum onu kendi başarısının kurbanı yapan ölçeklenebilirlik sorunlarına sahiptir. Çoğu işletme için tercih edilen blok zinciri ağı olarak maksimum işlem hacmi talebi karşılamada yetersizdir. Arz ve talep ekonomisi bu nedenle işlem ücretlerini hızla arttırdı ve onları aşırı derecede pahalı hale getirdi. Aventus ağı işletmelerin Aventus'un ikinci katman protokolü ile Ethereum ağının üzerine inşa etmesine izin vererek bu sorunu çözüyor. AVN ile uygulamalar Substrate üzerine inşa edilen Polkadot ekosistemine bağlanarak diğer gelecek vadeden blok zinciri teknolojisi çapraz zincir ile kolayca çalışabiliyor. Aventus sıfırdan kurumsal düzeyde olacak şekilde inşa edilmiştir ve milyonlarca yıllık işlem gerektiren büyük ortaklıklara hitap ediyor. Dahası Substrate üzerine inşa edilen Aventus zincirler arası işlevsellik yoluyla toplu blok zincirinin benimsenmesini bağlamak amacıyla yalnızca Ethereum için değil, Polkadot ve ötesi için bir katman 2 olarak tasarlanmıştır. Aventus işletmelere ihtiyaç duyduğu ölçeği, hızı ve maliyeti sağlarken aynı zamanda birden fazla blok zinciri ağında güvenliği de sağlıyor. Şimdi dilerseniz biraz da Aventus ağının özelliklerine bakalım. Ölçeklendirme. Aventus ağı teorik olarak saniyede 2000 işleme ölçeklenebilir. Ethereum'dan 133 kat daha fazla. Fiyata gelecek olursak da Aventus Network'teki ortalama işlem maliyeti sadece 0.01 dolardan işlem görüyor ve zamanla daha da düşecektir. Bu geçen yılki Ethereum ücretinden %99 daha ucuzdur. Hıza gelecek olursak da AVN saniyede 0.13 içinde bir jeton transferini işleyebiliyor. Bu da Ethereum blok zincirinden %100 kat daha fazla hızlıdır. Kurumsal sınıfa gelecek olursak da AVN geçtiğimiz yıl boyunca özel test ağlarında aktif olan en az 8,5 milyon müşteri işlemini bünyesine katabilecek. Evet, videomuz bu kadardı Aventus Ağ ile ilgili. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerim ve bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.